Derse gireceğiz. Ben sana ne söyledim? Seni çek.
İşte adam böyle böyle dostu var falan.
Çok güzel dağlar yamaçlar.
Aynen.
Dağlar ödermişler. Vay be, güzel yer. O denizin yanından geçecek misin sen?
Geçelim.
Yani güzeldi, hoştu barajlar, göller falan, manzaralar, doğal güzellikler. Hoşumuza gitti. Çok beğendik.
Üstünden gidiyor. O köşeye göz, o tarlaya göre.
Ee, İstanbul'dan geliyoruz. Ee, bizim aslında tatil anlayışımız biraz daha gezmeye, görmeye, doğal güzellik, kültürel güzellikler, kültürel çeşitli- çeşitlilikler bunları keşfetme e, amaçlı. Yani tatilimizi bu defa Doğu Anadolu yönüne çevirdik. E, coğrafya olarak gerçekten güzel. E, tren yolculuğumuz rahattı, güzeldi. E, doğal güzellikler olarak gerçekten görülmeye değer güzellikler açıkçası. Şu an çok güzel, hoşumuza gitti. Ee, şey olarak şimdi Tatvan'da ineceğiz. Daha sonra Van'a geçeceğiz. Ee, kültürel güzellikleri de keşfetme peşindeyiz. Biz aslında yereli keşfetme peşindeyiz.
Bayağı yani iyi eğlendik. Doğa olarak çok güzeldi. Çok beğendik yani buranın doğasını. Askerliğimi yapmıştım ben de en son Tatvan'da. Tekrar hani, hani eşimle de gidip oraları tekrar görmek istedik. Yani eğlenceliydi. Çok hani bayağı da rahat geldik. Yani doğa olarak şey olarak hani sürekli dışarıda bir güzel bir doğa var. Başınızı çevirdiğiniz zaman hep bir güzel bir yere bakıyorsunuz. İşte derelerden geçtik, dağların yanından geçtik. İşte kuşlar uçtu. Farklı farklı leylek gördük. İşte saksağanlar falan vardı. Balıkçılar vardı. Yani doğa olarak çok güzeldi. Biz çok eğlendik, çok mutlu olduk. Hani.
Bir proje kapsamında sınıfça e, Van'a gidiyoruz. Trenimiz Vangölü Ekspres. Hem ucuz hem uygun hem doğayı görüyoruz. E, çok güzel bir proje kapsamında yolculuk yapıyoruz.